Şimdi artık bir hafta kaldı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Pişmanlıklarımızı ve her şeyi geride bırakıyoruz. Ve bu haftaya fresh bir startla başlıyoruz. Evet, belki yeterince çalışmamış olabiliriz. Belki biraz tembel olabiliriz. Belki çok çalışkan olabiliriz. Ne yaptıysak yaptık ve geçmişte kaldı. Artık bu haftada performansımızı optimize edecek şeylere odaklanmamız gerekiyor. Geçmişteki pişmanlıkları bir yana bırakıyoruz. Son bir haftada performansımızı maksa çıkarmamızı sağlayacak 5 maddeyle geldim şu an yanınıza. Sınav psikolojisi çok önemlidir. Sınava hazırlandığımız son zamanlar çok önemlidir. Şu anki söyleyeceğim şeyler sizi 10 binler yukarı atabilir. O yüzden dikkatli dinlerseniz sizin için faydası olacağına inanıyorum. 1. Öncelikle uyku düzenimiz. Bir hafta uzun bir süre. Uyku düzenimizi ayarlayabiliriz. Sınav yerine erken gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü bir önceki videoyu eğer izlemediyseniz şu araya bir yere koyuyorum. O videoda bizim psikolojik olarak üstün olmamızı sağlayacak 5 farklı maddeden bahsetmiştim. Onda da erken gitmek vardı. Yani sınava erken gideceğimizi ve erken gireceğimizi düşünerek erken kalkacağımızı hesaplayarak sınav günü en az 8 saat uykuyu alabileceğimiz bir şekilde uyku düzenimizi ayarlamamız lazım. Sınav genelde 10'da oluyorsa bizim en geç mesela 8'de orada olmamız gerekiyor ki salona erken girebilelim. 2. Yeme içme. Bir hafta boyunca arkadaşlar ağır yiyeceklerden uzak duralım. 1. Psikolojimizi kötü etkilemesin. 2. Eğer hassas bir bünyemiz varsa bizi kötü etkilemesin. Yani sakın o son bir haftada fantazi değişik yemekleri yemeyelim. Yani bilmediğimiz, daha önce tatmadığımız farklı tatları ya da farklı mutfakların yemeklerini son bir haftada denemeyelim. Eğer yeni bir ilaç kullanmamız gerekiyorsa mümkünse bunu son bir haftada kullanmayalım. Eğer kullanmamız şart ise yan etkilerini iyice araştıralım ve doktorumuza danışalım. Diyelim ki hocam bir hafta sonra kullansak hani çok büyük sıkıntı olur mu? Çünkü vücudumuza rutinimizden farklı bir şey sokmamayalım bu son bir haftada. Ve hatta mümkünse bu bir hafta içerisinde kahve alımımızı da azaltalım. Daha çok yatmadan önce papatya çayı, melisa çayı, uyandığımız zaman ada çayı tüketmeye çalışalım. Ama dediğim gibi hani yeni şeyler denemekten kaçınıyorduk ya, eğer bunların negatif bir etkisini görürsek bu hafta içerisinde direkt bırakalım. Şimdi geldim 3. maddeye. En kilit maddelerden biri. Bizi strese sokan etmenlerden uzak duruyoruz. Bizi strese sokan etmenleri hayatımızdan çıkarıyoruz. Felaket tellalı bir arkadaşımız mı var? WhatsApp'ınızı kapatın arkadaşlar. Sizi motive eden iyi insanları kendinize yakına çekin ve sizi kötü etkileyen insanları uzaklaştırın. Ben demiyorum tamamen sosyal medyayı kapatın. Tabii ki de iyi olacağınızı hissediyorsanız Instagram'dan uzaklaşmak çok daha iyidir. Çünkü Instagram'da karşınıza ne geleceğini bilemeyebilirsiniz. Ama WhatsApp için ya da bireysel ilişkileriniz için konuşursak sizi motive eden insanları kendinize yakın tutun. Onlarla daha çok diyaloğa girin. Ama sizi kötü etkileyen insanları da hayatınızdan en azından bu bir hafta için çık. Ve arkadaşlarınıza bunu söyleyeyim. Bu bir hafta için size anlayış göstereceklerdir. Ben son bir hafta derslerime odaklanmak istiyorum deyin. Yani çok fazla trip atacaklarını zannetmiyorum. 4.
Bu dördüncü maddede ilk başta bahsettiğim şey aslında. Şu anda pişman olmamızın zamanı değil. Artık ne yaptıysak yaptık ve yaptığımız şey geçmişte kaldı. Kar olsun zarar olsun. Biz şu an durumu maksimize etmeye çalışıyoruz. Olabildiğinin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden ne yapacağız? Geçmişi asla düşünmeyeceğiz ve yarın kalkıp denemelerimizi çözeceğiz. Yapmamız gerekenleri yapacağız. Şu an bu haftada performansımızı maksimize edebilmek için elimizden geleni yapacağız. Çünkü eğer kesin mezuna kalacağım diyorsan bile, kesinlikle ben mezuna kalacağım, asla hedefimi tutturamayacağım. Ki bu bir hafta bunu düşünebilirsin. Ben normalde bunun düşünülmemesi taraftarıyım ama son bir haftada en azından relax olmak için bunu düşünebilirsin. Sen mezuna kaldığında bile senin bu sene yapacağın performans, bu sene çıkaracağın sıralama seneye seni motive edecek olan şey. Diyeceksin ki ben geçtiğimiz sene diyelim ki hedefin 5000 ise ben geçtiğimiz sene 15.000 yapmıştım. Bu sene 5.000'e girebilirim. Benim için daha rahat. Ama eğer bu bir haftada kendini demoralize edersen, sınava rastgele bir şekilde girersen 40.000 yapacaksın ve diyeceksin ki ben 40.000 yapmıştım. 5.000'e girme ihtimalim daha düşük. O zaman hedefini daha düşük bir yere koyacaksın. Mezuna kaldığın zaman 15.000'e ya da 10.000'e koyacaksın. O yüzden şu anki performansın çok önemli. Hedefin ne olursa olsun. Mezuna kalmayı garanti kafana sokmuş olsan bile şu anki performansını önemsemen gerek. Eğer şu anki performansını önemsemezsen mezuna kalsan bile pişman olursun. Yapabilecekken, üstüne gidebilecekken gitmediğin için pişman olursun. Hem ne meçhul, mezuna kalacağını nereden biliyorsun? Belki istediğin şeyi elde edeceksin. Çünkü bu sınavda arkadaşlar hangi sorunun çıkacağını bilemiyoruz. Belki senin çok iyi olduğun konulardan sorular çıkacak ve son bir hafta üstüne gitmediğin için pişman olacaksın. O yüzden bunu yapmıyoruz. Ve 5. ve son maddeye geldim. Pratik gerektiren, jimnastik gerektiren konuları bırakmıyoruz. Kesinlikle kesmiyoruz. Özellikle geometri ve matematik problemleri kesinlikle son bir haftada bırakmıyoruz arkadaşlar. Ve buna ilave ek olarak son bir haftada ezber konular daha çok aklımızda kalacağı için diğer videoda dediğim gibi ezber konuların üstüne gidiyoruz. Hani diğer videoda şey demiştim, son dakikada ezber konuların videolarını izleyin vesaire. Ezber konuların hani videolarını izlemekten ziyade tekrar edin. Tekrar edin. Konu eksiğiniz varsa üstüne gidin. Üstünden geçin. Yalap şalap da olsa ona bir bakın. Son dakikalar bunlar. Konu eksiklerinizi analiz edin ve konu eksiklerinizin üstüne gidin. Ve her gün mutlaka son günde dahil olmak üzere bir TYT, bir AYT denemesi çözün ve çözemediğiniz soruları özellikle tekrar tekrar çözmeye çalışın. Bu gerçekten çok mühim bir şey. <laughs> Yani videoda full şey dedim. Gerçekten çok önemli, gerçekten çok önemli dedim. Ama bu önemli bir şey.
Eksiklerinizin üstüne gitmeniz ölümcül derecede mühim bir şey. O yüzden bu kadar üstüne basıyorum. Sınavda ve sınavdan sonrasında bunun neden bu kadar önemli olduğunu gerçekten anlayacaksınız arkadaşlar. Önümüzdeki haftayı maksimize edebilmek için size hazırladığım video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu benden özellikle defalarca istediğiniz için çekiyorum. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendimin tecrübe ettiğim ve çevremden de doğru olduğunu bildiğim bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Umarım İnşallah hedeflerinize ulaşırsınız. Kendinize çok iyi bakın ve tekrar söylüyorum. Kendinizi germeyin. Hiçbir zaman son şansınız değil. Her zaman bir şansınız olur. Hiçbir şey sizden değerli değil. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Paylaşırsanız, beğenirseniz, abone olursanız bir de bir ayrı bir mutlu olurum. Ayrı bir de hoşuma gider. Bunu da yeni bir not olarak düşeyim. Instagram'ımı, Spotify'ımı ve Pinterest'imi de video sonunda görebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Şen ve esen mutlu kalın.